Herkese merhabalar. YouTube'un Fırını, Sanal Fırın'a hoş geldiniz. Değerli dostlar, özellikle Ramazan ayında çeşitli marketlerde ve çeşitli yerlerde şöyle paketler halinde pişirilmiş, yalnız şerbetlenmemiş baklavalar satıldığını görmüşsünüzdür. Alırsınız, şerbetlersiniz, yersiniz. Yalnız bu baklava piştiği için şerbetlendikten sonra şöyle lastiğimsi bir hale döner. Yani değişik bir yapıya döner. Bayramda kendinizi yormadan, bayram telaşına kaptırmadan, bayramdan önce, yani 3 ay 5 ay önce ne kadar isterseniz tatlınızı hazırlayıp pişmeden nasıl muhafaza edebilirsiniz? Bayramda pişirip şerbetleyip aynı gün yapılmış gibi güzel bir tatlı nasıl elde edersiniz? Bu videomuzun konusu bu. Yine baklavayı aynı bildiğimiz şekilde açacağız. Tepsiye döşemesi falan aynı. Ondan sonraki aşamaları hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, tepsimi yağladım. Şimdi öncelikle baklava yufkalarımı tepsime döşemeye başlıyorum. Yufkaları el açması kendim açtım. Video kısa olsun, sıkmasın diye. Çünkü videonun püf noktası tepsi, baklava döşemek falan değil. Uzun ömürlü, yani baklavayı şimdi yapıp 3 ay sonra, 5 ay sonra pişirip yiyebilmek. Konu bu olduğu için ona göre bir çekim yapacağım.
Gördüğünüz gibi baklavamı dilimledim. Yağını döktüm, dilimledim. Şuna dikkat ediyoruz. Yağı kızdırdığımız için, tereyağı olduğu için kızgın, yani ılık veya sıcak bir şekilde sarmıyoruz. Buhar yapıp hamurlaşma olmaması için. Tatlı soğuduktan sonra, yani daha doğrusu içerisindeki yağ soğuduktan sonra streçle şöyle güzel bir şekilde, mümkünse hava almayacak bir şekilde saracağız. Bunu yapmamızın amacı derin dondurucuya koyduğumuzda tatlımızın içerisinde buzlanmayı önlemek veya minimuma indirmek diyebiliriz. Önlüyor da biz minimuma indirmek diyelim. Şöyle iyice yediriyorum streçi. Gördüğünüz gibi tatlımı bu şekilde sardım. Derin dondurucuya koyacağım. Derin dondurucuya ilk koyduğumuzda mutlaka düz koymamız lazım. Donduktan sonra dikine de koyabilirsiniz. O şekilde yapıyorum ben, istiflerken daha çok yer alsın diye. Baklavamı açtım. Sabahleyin derin dondurucuya koydum. Şimdi akşam oldu. Tamamen takır dondu. Bakın. Yani baklavanız takır donduktan sonra şöyle dik dik bir şekilde bile istifleyebilirsiniz. Tabi şuna dikkat edin. Olur da uzun süreli elektrik kesilir de buzu çözülürse yığılma yapar. Bunu göz önünde bulundurarak tabii ki. Baklavayı dondurduktan sonra 3 gün veya 3 ay veya 5 ay hiç fark etmiyor. Baklava donduktan sonra buzu çözülmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Muhafaza edebilirsiniz. Pişirme olayına gelince eğer çok acilse aynı gün hemen çıkartıp ortam ısısında buzunu çözüldükten sonra pişirebilirsiniz. Eğer çok acil değil de planlı programı pişirmek istiyorsanız bu daha iyi. Buzluktan çıkartın, artı 4 dolaba, yani normal dolaba atın. Aynı şekilde hiç streçini falan açmadan, üstünü açmadan bir gece orada durduktan sonra normal dolapta soğuk bir şekilde buzu çözüldükten sonra direkt fırına atıp pişirirseniz, soğuk olarak atıp pişirirseniz baklavanızın rengi çok daha canlı, çok daha parlak olacaktır. Bunu da görmüş olacaksınız. Ben bu baklavayı pişirdikten sonra yarın pişireceğim. Ben bunu şimdi normal dolabın normal bölümüne alacağım. Orada çözülsün. Yarın pişireceğim. Pişirdikten sonra sizinle pişmiş halinde paylaşacağım. Videomuz devam ediyor. Evet dostlar, gördüğünüz gibi baklavamız pişti. Baklavamın rengi parıl parıl, gördüğünüz gibi al kırmızı. Güzel kızardı. Hiçbir stüdyo ışığı olmadan tamamen gün ışığında yapmış olduğum bir çekim bu.